Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eslem. Bugünkü videomda sizinle beraber tüm kalemlerime bakacağız. Burada kalemlerimin yarısı var. Yarısı işte yatakların altında bazıları. Bazıları işte değişik yerlerde. Şu an hepsini toparlayamadım. Veya bulamadıklarım da oldu. Şu an yakınımda, çevremde olanları aldım. Hemen. Şimdi size göstereceğim. Hemen kamerayı çevireyim. Evet arkadaşlar, zaten bunu görmüşsünüzdür. Bu var. Bunun içinde kalemler var. Bunun içinde yine kalemlerle ilgili şeyler var. Bunlar, bu falan bu. Bunun içinde de kalemler, kırtasiye eşyalar falan var. Hemen dönelim. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmadan başlayacağım hemen. Burada uçlu kalemlerim var şöyle. Şu birazcık değişik diğerlerine göre. Şurasında falan böyle şey var. Açacağı bu da bunun. Bunun daha ucu yok. Bunlar klasik kalemler zaten. Şöyle. Sonra burada böyle güzel kalemlerim falan var. Dur, gözükmedi. Bir dakika, bir tane daha güzel kalemim var. O da bu. Böyle. Bunlar da arkadaşlar klasik kalemler yine zaten. Bir tane böyle notun kalemi var. İşaretleme kalemi. Not 101'in. Burada da yine işaretleme kalemleri, keçeli kalemler falan var. Yine kırmızı kalem de siyah kalem var. Fazla böyle konuşmayacağım. Bu videoda konuşmamaya çalışacağım. Sonra burada böyle iki tane baskımız var. Burada silgi var. Görünmedi. Silgiler var. Bir tane de ataç var. Evet. Şimdi gel gelelim. Şimdi arkadaşlar şuraları şuradan başladım. Şöyle gösterdim. Şimdi buraya geçeceğiz. Şöyle üste doğru geçeceğiz. Burada bir tane pirit. Kidzania kartı var. Bir tane. Şöyle çiçek kalem. Çok klasik bunlar. Bir saniye çıkarayım. Burada arkadaşlar mini kalemlerim var. Neden bir tane var? Pirit düşüyordu. Bu neden bir tane var diye sorarsanız arkadaşıma takas yaptık. Bunun için bir tane. Bir saniye.
Evet, şimdi burada Masis'in kalemlerine geçeceğiz. İşaretleme kalemleri. Zaten bunun videosunu çekmiştim ama tekrar göstereceğim. Kaç kalem olduğunu belki editör sayabilirse şuraya yazsın. Şurada bir yerlere editör. Editör arkadaşlar. Editörüm var bir tane ama söyledim. Şimdi bunlar zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şunlar devamı da var. Bu arkadaşlar Fix Point'in bu aldığım galiba büyük ilk şey kalem arkadaşlar. Ne kalemi? İşaretleme kalemi. Şimdi benim bunları hemen koymam gerekiyor. Bir saniye. Evet arkadaşlar, koydum. Şimdi Sharpie'lerle devam edeceğiz. Sharpie'lerin bazılarında kırılma falan oldu arkadaşlar. Çatladılar yani. Bilmiyorum nedenini. Çatladılar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çatladılar arkadaşlar. Onun için bazılarına böyle kağıt bant falan attım. Ben de bilmiyorum neden çatladıklarını. Büyük ihtimalle arkadaşlar ben bunları kullanmıyordum. Yani yeni yeni kullanmaya başladım bunları. Çünkü bende biçe korkusu gibi bir şey vardı eskiden ama şimdi yok. Ya bence bunları göstereyim yine. Kaç kalemim olduğunu da sayarım bir videoda. Ama bu videoda saymayacağım. Bu arada neyse. Burada da arkadaşlar Fatih'in kalemleriyle Faber-Castell'in kalemleri var. Bazıları kayboldu bu arada. Şimdi bunları koyacağım. Gösterdim. Bazıları kayboldu zaten. Burada bir tane mavi var. Görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bazıları böyle defter falan da olabilir yani gösterdiklerim arasında. Şimdi şu bitti arkadaşlar. Şu sarı organizer bitti. Şimdi şey yapacağız. Siyah çok ağır bir kutu. Siyah kutuya geçeceğiz. Siyah kutuyu versin. <gasps> Ne? Şimdi şunu şuraya arkaya koyacağım. Tamam. Evet, şimdi açıyorum.
Tamam, bu iPad'in kutusu. iPad diyorum. AirPods'un kutusu. Bunu göstermeye gerek yok. Tamam, evet, ilkiyle başlayalım. Allah. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir tane defter var. Küçük yumuşacık bu. Bunu ben arkadaşım almıştı. Yani burada öğretmenimin imzası var. İngilizce öğretmenimin. Şöyle küçük bir kalem var bunun bir de. Unicornlu. Arkadaşım ne önermişti? İzliyorsa selam. Şimdi ben bunu hemen geri koyayım. Ah, düştü. Tamam. Sonra arkadaşlar şöyle bir tane büyük kedili bir defter var. Bakın arkadaşlar yarısı hani iki tarafı böyle şu renk. Tabii beyaz gibi gözüküyor da kamerada arkadaşlar. Beyaz bu renk. Bakın beyaz bu renk. Diğerleri bu renk. Daha koyu. Bu da böyle bir defter arkadaşlar. Bayağı kalın bu. Sen bunu bana Kur'an öğretmeye vermişti. 2020 ajandası. Ben bunları kullanmadım. Çünkü şu an ihtiyacım yok. Sonra Follow Your Dreams yazıyor üstünde. Diğerinde de 2020 yazıyordu. Bu da 2020'nin yine bunu da Kur'an öğretmeye vermişti. Yine içi aynı. Sonra bunu arkadaşım almıştı. Doğum günümde. Böyle Winx'li bir defter. Şöyle göstereyim. Sonra bunu babam almıştı. Bu da şöyle çok renkli bir defter. Yaprakları böyle dışta. Sonra bunu yine şunu ilk başta gösterdiğim arkadaşım almıştı bunu. İki ay. Benle bir arkadaşıma da bu çok güzel. Böyle içim. Çok güzel. Bunu çok beğeniyorum. Şöyle bakıyorum. <laughs> Tamam. Bir tane şöyle Winx'li çok kalın bir silgi var. Bunu da yine arkadaşlar o Winx'li defter alan arkadaşım almıştı. Bunu çıkarayım. Çıkarmaya çalışıyorum. Tamam. Çıkaracağım. Sakin.
Hey! Ana. Tamam, şimdi takayım hemen. Çıktı. Neyse takarım onu. O sorun değil. Şöyle arkadaşlar. Ya çıkmıyor. Heh. Şöyle kocaman bir sil. Bu herhalde yani bunda sil bitmez. Bunu belirtmek istiyorum. Çok kalın çünkü. Bunu açmak bayağı uzun sürdü. Keşke açmasaydım diyorum. Tamam, koydum. Sonra yine bunu Winx'i defteri falan alan arkadaşım almıştı. Böyle çok güzel. Bir kurşun kalem. Bunları niye kullanmıyorum? Bu da arkadaşımdan kalma. İki tane böyle bir Barbie'li bir şeyle. Tamam, burada başka bir şey yok. Şimdi ben bunları falan koyayım. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar siyah kutu bitti. Beyaz kutuya geçeceğiz. Bu zaten arkadaşlar kalemlerimin yarısı. Daha çoğu şu an bilmediğim yerlerde. Tamam. Şunları şöyle çıkarıp şuraya koyayım. Bekleyin. Tamam. Şöyle bir tane sticker seti var. Sonra böyle unicornlu bir set var. Üçlüydü. Ben şunun bir tanesini kullanıyorum. Bunu bilirsiniz. Zaten hiç açmayayım. Şurası şöyle şey oldu. Bunun. Bu doğum günümde hediye gelmişti. Bunu da arkadaşlar öğretmen istemişti. Yapmıştık babamla. Şöyle bir tane sticker var. Şunlar dışına çıkmış. Koy. Şöyle bu arada o. Yapıştırayım. Sonra bunu öğretmenimiz vermişti. Bir tane yapboz parçası. Ya habire bu yıldızın şeyleri çıkıyor. Ve bunu ben teyzem yapmıştı. Göze sallanan bir şey şöyle. Değişik bir etiket ama çok tatlı. Sonra bunu 3. sınıfta İngilizce öğretmenimle yapmıştım. Eski İngilizce öğretmenimle hala duruyor, saklıyorum. Tamam. Yine ya bak. Hayır hayır hayır. Heh. Sonra unicornlu böyle bir sticker. Ben unicornları çok seviyordum 2-3. sınıf arasında. Bilmiyorum. Çok seviyordum ama şimdi o kadar sevmiyorum. Şöyle bantlar.
Şöyle bantlar renkli renkli. Bunları da yine öğretmenim vermişti. Yine doğum günümde gelen arkadaşlar, always be yourself unless you can be a unicorn, then always be a unicorn yazıyor. Şöyle kitap çok tatlı. Evet, çok da çok güzel arkadaşlar. Atamız. Çok güzel. Şimdi evet. Arkadaşlar o yeşil gösterdiğim şeyin bir tanesi de burada. Şimdi bir tane böyle bu ne? Bikin Velocity bir tane 07 kalemi var. Bu çok güzel, turuncu. Şöyle göstereyim. Kocaman bir silgisi var arkada. Yani diğerlerine göre daha büyük. Evet. Sonra arkadaşlar Micra Mi'nin şöyle bir kalemi var. Bu da çok güzel. Bir de silgisi var şöyle arkada. Tamam. Sonra arkadaşlar bu da yine hediyelerin arasında gelen bir kalem. Fakat ben bunu fazla kullanamadım. Bilmiyorum, böyle yazarken rahatsız ediyordu bayağı beni. Şöyle bir tane renkli bandım var. Şimdi arkadaşlar şu kutuyu çok dağıldı buralar. Siz görmüyorsunuz ama çok dağıldı. Aşırı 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 çok dağıldı. Şöyle gösterdiklerimi ben şuraya koyayım. Bir saniye. Arkadaşlar şu da şöyle. Şurada takılıydı. Bu çıktı. Belirteyim. Sonra bir tane mor kalem. Ben bunun turuncusunu kullanıyorum. Bir rengi değişik geldi. Uzun süredir kullanmamışım. Şu an turuncusunu kullanıyorum. Ha, bu arada şunu göstereyim. Onun çok değişik var. Bir de şöyle bir tane kalem arkalığı var. Arkası var. Sonra arkadaşlar bir tane böyle şöyle yapayım. Flamingolu şöyle bir tane silgi var. Altında da arkadaşlar şöyle bir kalem tıraş var. Böyle. Sonra diğerlerine geçelim. Şöyle. Arkadaşlar bu da morun böyle pembelisi. Böyle olacak aslında. Mor da şurada bir şey kayboldu. Bu bozuk bir kalem. Bozulmuş yani, bunu atabilirim. Sonra arkadaşlar yine bunu öğretmenim vermişti. Mikro 07 flamingolu kalemi var.
Tamam. Sonra arkadaşlar şöyle zebralı bir tane şey var. Bant. Sonra bir tane böyle birinci sınıftan kalma ev vermişti yine. Bir tane böyle mavili bir bant var. 3 bant oldu. 4 bant oldu. Şunu şöyle dışarı çıkarayım. Sonra bir tane şöyle smiley'de baskı var. 072B iki tane uç var arkadaşlar. Biri Mikro'nun, diğeri Faber-Castell'in. Ve arkadaşlar en güzeli aralarında. Arkadaşlar şu böyle renkli bir kalem. Bunu yine bana İngilizce öğretmenim vermişti. Sonra arkadaşlar şöyle bir tane o hani kullanamadığım kalem var ya, işte o da bunun böyle Wings'lisi yine. Arkasında şöyle bir tane şey var. Baskı yine bu da diyebilirim. Sonra bunu yine bana öğretmenim vermişti. 3. sınıftaki öğretmenim whiteboard marker kalemi. Piano diye bir kalemim, mor bir kalem markası, mor bir kalemi. Evet, şimdi burada bir şey yok. Ben hemen buraları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, beyaz kutuyu topladım. Şimdi böyle bir tane okulda yapılan yarışmada birinci olmuştum. Spelling Bee yarışmasında. Şöyle bir tane defter vermişlerdi. Dışı çok güzel arkadaşlar. Dışını çok seviyorum. İçi de böyle renkli renkli. Şöyle su yeşili var. Size çok belli olmuyor. Beyaz kağıt gibi gözüküyor. Sonra pembe var. Yine size de fazla belli olmuyor. Bir de mavi var. Çizgili bir defter. Bunu da yine ileriki zamanlarda kullanacağım. Sonra arkadaşlar bir tane Ginko'nun watercolor penleri var. 12'li set arkadaşlar. Zaten bunlar klasik kalemler. Sonra böyle milkli 12 renkli Alper diye bir markanın yine kalemleri var. Arkadaşlar bunun köstebe okulumuza birinci sınıfta tarihi yerlere gidiyorduk. İşte fotoğraf çekiliyorduk. Birinci olanlara işte hediye veriyorlardı. Birinci sınıfta giden herkese böyle köstebekli şey dağıtmışlardı. Bunun köstebeklisi de o şu an burada değil ama. Ama kalemler aynı. Şöyle göstereyim. Yine aynı uçları da. Bunun videosu çıkmıştı fakat atmadım. Şöyle uçları da. Kullanmadım hiç. Yine. Bu da arkadaşlar o yapılan yarışmanın ikinci ödülü. Bu ikisi arkadaşlar kardeşim gelmiş. Bu ikisi arkadaşlar aynı yarışmanın ödülleri. Ve son şeyimize geçiyoruz. Bunlar böyle ufak şeyler göstermek istedim yine. Kırtasiye ürünü oldukları için. Evet. Şöyle arkadaşlar. Bir saniye.
Arkadaşlar, bir tane şöyle kalem arkası var. Bunun kalemi nerede bilmiyorum. Değişik bir kalem. Şöyle iki tane silgi var arkadaşlar. Bir pembe, diğeri mavi. Sonra bir tane kalem markası var. Rozet var. Bu arada arkadaşlar, şu dört tane gösterdiğimi okul verdi. Bunu teyzem vermişti. Bunu yine arkadaşım almıştı okuldan. Kalem arkası. Şöyle bir saniye. Şöyle arkadaşlar, üçlü bir set yine bu da. Kalem, silgi seti, emojiler. Sonra bu da yine rozetleri şöyle ayırayım. Şunlar arkadaşlar rozetler. Onları en son göstereceğim. KidZania, bir saniye, bir şey düştü. KidZania arkadaşlar gittiğimde böyle biriktirdiğimiz kidzozlarla bir şeyler alabiliyorduk. Ben de bir tane silgi almıştım. Adel'in, çok güzel. Şöyle kitap silgi. Şimdi şunu hemen paketine geri koyayım. Tüm sınıf KidZania'ya gitmiştik. Hatta tüm ilkokul katı artı bir de 5. sınıflar. KidZania'ya gitmiştik. Bir saniye, şu rozetleri ha, doğru şeylerden devam ediyorum. Sonra arkadaşlar, şöyle lollipop silgi var bir tane. Dondurma silgi var mor bir tane. Sonra böyle bir tane minişlerin böyle, neydi onun adı bilmiyorum. Bilenler yoruma yazabilir. Böyle yine bir tane kalem arkalığı var. Sonra arkadaşlar şunu, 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 şunlar arkadaşlar bana teyzem verdi şu rozetleri. İnci gibi yazıyorum. Birinci sınıfta öğretmenim vermişti bunu bana. Student of the Month'u ikinci sınıfta yapıyorduk arkadaşlar. Haftanın en iyi şey yapanı. Zaten arkadaşlar ben oldum. Korona yani online korona başladı. Online ders şeyi oldu. Bu rozet bende kaldı. İkinci sınıftan beri de hala bende oluyor. Haftanın bir günü serbest giyinebiliyorduk arkadaşlar. Students of the Month öğrencisi olduğumuzda. Bir de yıldız öğrenci var. Bunu ne zaman aldığımı hatırlamıyorum. Birinci sınıfta. I'm Magical'ı yine bana arkadaşım almıştı. Okuma Prensesi'nde bana 2 ya da 3. sınıfta öğretmenim vermişti. Bir de arkadaşlar şurada bir sürü ataç var. Göstereyim. Son olarak ataçlarımızı gösteriyorum. Burada bir sürü ataç var. Şimdi bunları koyalım.
Burada galiba şurada bir ataç var ama yokmuş. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Aynı şeyi iki kere tekrarlamış olsam da görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.